5. sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Arı bal yapmak için yaratıldıysa insan ne için yaratılmıştır? A. Birbiriyle savaşmak için. B. Arının ürettiği balı toplamak için. Herhangi bir yaratılış amacı yoktur. D. Evrenin yaratıcısı olan Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek için. Şimdi burada arı bal yapmak için yaratıldıysa insan ne için yaratılmıştır? Bizim sorumuzun özü burası arkadaşlar. İnsan niçin yaratılmıştır? Evrenin yaratıcısı olan Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmek için. İşte o zaman D şıkkını işaretliyoruz. Birinci soru D şıkkı doğru şık arkadaşlar. 1D. İkinci soru. Yüce Allah'ın 99 tane ismine birden verilen genel ad aşağıdakilerden hangisidir? Esmaül Hüsna, Es-Samet, El-Emin, Semaül Hasene. Evet, bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü günlük hayatta bunu çok kullanıyoruz. Esmaül Hüsna diyoruz. Allah'ın 99 ismine Esmaül Hüsna. Güzel isimler manasında Esmaül Hüsna diyoruz. Bunların adedi 99 arkadaşlar. Unutmayalım. Hazreti Allah'ın isimlerine Esmaül Hüsna deniyor. Güzel isimlerine. Bunların adedi de 99. Üçüncü soru. Allah her zaman bizimledir diyen birisinin aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olmaz? Her zaman Allah'a dua eder. Allah'ın emirlerini yerine getirir. Her işine Allah'ın adıyla başlar. Yalnız kaldığı zaman kötülük yapar. Evet. Allah her zaman bizimledir diyen birisinin aşağıdan hangisini yapması doğru olmaz. Şurası arkadaşlar. Yalnız kaldığı zaman kötülük yapar. İşte burası bu sorunun cevabı. Onun için üçüncü soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımın ismi Bilgi Akademi, gördüğünüz gibi burada da 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı soruları yazıyor. Burada da 725. video yazıyor. Yani şu anki dersini yapmış olduğumuz video 725. video. YouTube'a yüklediğimiz zaman bu kadar video olacak YouTube'da. Neden bu kadar çok video var? Sebebi 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tamamının tercümesi olduğundan dolayı bilginiz olsun. Orada oynatma listesinde 5. sınıfa ait 5. sınıf Arapça ders kitabı tercümesi var. Yani Arapça cümlelerin altına Türkçe tercümelerini de ekledik. O şekilde tercüme ettik size kolaylık olsun diye. İkinci olarak da 5. sınıf sınav soruları var. Arapça, din kültürü, Kur'an-ı Kerim gibi bazı derslerin sınavda çıkmış soruları var.
Evet arkadaşlar, kanalım hakkında bu kadar bilgi verdikten sonra devam ediyoruz. Yani siz 5. sınıf öğrencileri olarak Arapça 5. sınıf Arapça ders kitabının tercümesini bulabiliyorsunuz oynatma listesinde. Yine oynatma listesinde 5. sınıf sınavlarda çıkmış sorular, 5. sınıf yazılı soruları diye orada başlık var. Oradan da sınav sorularına ulaşabiliyorsunuz. 2 oynatma listesi size ait, 5. sınıfa ait. Evet, şimdi devam edelim. Dördüncü soruya geldik. Ders yılı başında sınıf başkanlığı seçimi yaptık. İki arkadaşımız eşit oy alınca ikisi de başkan oldu. Ama sınıfta hep karışıklık çıktı, huzurumuz bozuldu. Evreni incelediğimizde her şeyin bir düzen ve uyum içinde bulunduğu görülüyor ve bir karışıklık bulunmuyor. Bütün bunlar bize neyi gösterir? Allah'ın bir ve tek olduğunu, Allah'ın her şeyi yarattığını, Allah'ın insanları sorumlu tuttuğunu, Allah'ın ilk önce evreni yarattığını gösterir. Evet, özetle arkadaşlar şurayı şöyle tekrar edebiliriz. Bir sınıfta başkanlık seçimi yapılıyor. İki öğrenci eşit oy alınca ikisi de başkan oluyor ama iki başkan olduğu için, iki başlılık olduğu için bir karışıklık çıkıyor ve huzur bozuluyor sınıfta. İşte evreni incelediğimizde, yani dünyayı, kainatı, bütün yaratılanları, her şeyin bir düzen ve uyum içinde bulunduğu görülüyor ve bir karışıklık bulunmuyor. Bütün bunlar bize neyi gösteriyor? İşte şu arkadaşlar. Orada iki tane başkan vardı. Allah'ın bir ve tek olduğunu anlıyoruz. Bize bu şuradan anladığımız bu Allah'ın bir ve tek olduğunu ve her şeyi bir düzen ve uyum içinde yarattığını anlıyoruz. Onun için dördüncü soruyu A şıkkını işaretledik. Şimdi beşinci soru arkadaşlar. Beşinci soru, baharları, yazları, bahçemdeki gülleri, güneşi, yıldızları, öten bülbülleri, Hakka tapan bizleri dua eden dilleri, sen yarattın Allah'ım, sen yarattın Allah'ım. Yukarıdaki şiirde asıl anlatılmak istenen nedir? A. Her şeyin güzel olduğu. B. Her şeyin farklı olduğu. C. Her şeyi Allah'ın yarattığı. D. Her şeyin birbirine muhtaç olduğu. Evet, burada sen yarattın Allah'ım, sen yarattın Allah'ım. C şıkkı arkadaşlar. Her şeyi Allah'ın yarattığı. Onun için 5. soruyu C şıkkı olarak işaretledik. Şimdi 6. soruya geldik.
Yüce Allah'ın bizim her yaptığımızı görmesi, tüm konuştuklarımızı bilmesi bizim üzerimizde nasıl bir etki oluşturur? A. Davranışlarımızın kontrol altında olduğunu hisseder ve daha dikkatli oluruz. Kötülük yaparken rahat oluruz. Allah'a bizi göremeyeceği bir yer ararız. Allah'ı daha çok anarız. Evet, şimdi B ile C şıkkını eliyoruz arkadaşlar. Daha çok kötülük yapmak gibi veya Allah'ın bizi görmeyeceği bir yere ararız. Allah nereye gidersek gidelim bizim muhakkak her yerde bizi görür. Onun için bu ikisini eledik. Allah'ı da daha çok anarız. Bu yanlış bir şey değil aslında. Bu da uyar ama asıl burada 6. soru için arkadaşlar davranışlarımızın kontrol altında olduğunu hisseder ve daha dikkatli oluruz. Çünkü soruda ne dendi? Yüce Allah'ın bizim her yaptığımızı görmesi, tüm konuştuklarımızı bilmesi bizim üzerimizde nasıl bir etki oluşturur? O zaman işte davranışlarımızın kontrol altında olduğunu hisseder ve daha dikkatli oluruz. Onun için burada 6. soru için A şıkkını işaretledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi. Bunları ne yapmış olduk? 6 tane soruyu çözmüş olduk. Tekrar hatırlatalım. Oynatma listelerinden 5. sınıf Arapça ders kitabı tercümesinin 1. üniteden 6. üniteye kadar Türkçe'ye tercüme edilmiş halini, Arapçadan Türkçe'ye tercüme edilmiş halini bulabilirsiniz. Bununla beraber 8 sınıf yazılı sınav soruları da mevcut. Bilginiz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.